Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri benzersiz bir deniz yolculuğuna çıkarmak için buradayım. Hayal edebileceğinizin ötesinde bir yolculuk deneyimi sunan dünyanın en büyük yolcu gemisini tanıtacağım. Royal Caribbean tarafından inşa edilen Symphony of the Seas yolcu gemisi 362 metre uzunluğunda ve 66 metre genişliğindedir. Ağırlığı yaklaşık 228 bin tondur. Sadece bu özellikleri bile onu gerçek bir deniz canavarı haline getiriyor. Geminin içinde sunulan olanaklar ve aktiviteler adeta bir tatil cenneti gibi.
Getiriyor.
18 farklı güverte, 6680 yolcu kapasitesi ve 2200 mürettebatıyla Symphony of herkesin ilgisini çekecek birçok şey sunuyor. Konforlu konaklama birimleri, lezzetli restoranlar, eğlence merkezleri, spor salonları, tiyatrolar, su parkları, alışveriş merkezleri, spa merkezleri ve daha fazlası ile doludur. Yolculuk boyunca sıkılmayacağınızdan emin olabilirsiniz. Gemi, her yaşa ve ilgi alanına hitap eden bir dizi etkinlik sunar. Çocuklar ve gençler için oyun alanları, su kaydırakları, kayalık tırmanma duvarları ve macera dolu aktiviteler bulunurken, yetişkinlere yönelik hizmetleri, gece kulüpleri ve canlı gösteriler gibi birçok seçenek sunulmaktadır. Bu gemi, modern teknolojiyle donatılmıştır. Ses ve ışık sistemleri, interaktif ekranlar, kablosuz internet erişimi ve diğer teknolojik yenilikler, yolcuların konforunu ve eğlencesini artırmak için tasarlanmıştır. Symphony of the Seas, sadece yolculuklarında lüks ve eğlence arayanlar için değil, aynı zamanda aileler için de ideal bir seçenektir. Gemide yapılabilecek aktivitelerin yanı sıra, Symphony of the Seas, birbirinden güzel rotalarda seyahat etme fırsatı sunar. Karayipler, Akdeniz ve Baltık Denizi gibi popüler destinasyonlara unutulmaz bir yolculuk yapabilirsiniz. Eğer hayalinizdeki tatili yaşamak istiyorsanız, Symphony of the Seas'a bir şans vermelisiniz. Kanalıma abone olarak daha fazla seyahat ve keşifle ilgili içerikleri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.